Grande amore, mai più grande.
Efendim. Ödül törenimize başlamadan önce dilerseniz
Bir laf etmişim, biraz da düşünmeden bir laf etmiştim. Çok etkili oldu, basında da çok
Ekrana yansıtması sebebiyle
Where We Used to Sleep, Matthias Wörle, layık gördü.
Evet, Matthias Wörle.
And hopefully see you soon in the future. Bye bye.
Bye bye.
Ödül emin ellerde size teslim ettim. Hatıra fotoğrafı biraz daha öne rica edebilirsem sizi.
Bizim için bir son değil, daha yeni başlıyoruz. Babalar sözünü tutar.
Burada. Onların ruhu burada. Çok üzüldü, ağladı. Yani yaklaşık ben yirmi bir yıllık papazlıkta yirmi bir yıl bu kilisede görev yapmıştım.
Asıl Noel bizim için önceki Noel etkinliklerine dönmemiz için bir milat olabilir.
Büyük yönetmen merhum Süha Arın'ı bir kez daha sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz efendim.
Genelde insan-ortam ilişkisini, özelde ise Safranbolu'nun bir köyündeki doğaya saygılı kırsal üretimi şiirsel sinema dalında anlatması nedeniyle Cemalettin İlken
Hocam hatıra fotoğrafımız için sizi şöyle hemen.
Nazlı Harami'den elinde bir demet çiçekle geldiği zaman
Yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer terlerken.
Araştıracağız.
Umut aşılı, aşılayan bir yaklaşımla yansıtmayı başardığı için Fatih Diren Baletler Köyü.
Evet, Baletler Köyü, yönetmen Sayın
Gerek anlatının bütünlüğüyle hikayesini anlatmadaki başarısı sebebiyle Kenan Diler yönetmenliğinde Kavak Ağacı'nın Gölgesinde.
Sizi bırakmıyoruz efendim.
Bir vefa miskince.